Maketlerin üzerine çıkılmaması ve dokunulmaması rica olunur. Ya çok tatlı. Bu neymiş? 33. Onun avradını.
Yıldır harabe halindeydiler. Hala bazılarında oturan aileler var.
Aa.
Bazıları restoran, bazıları otel, bazıları müze, bazıları hatıralık eşya. Şurası Balmumu Müzesi ama işte kapalı.
Ya.
Şu sarı bina. Bu yeni açıldı, modern bir müze. Çağdaş sanatçıların eserlerini sergiliyorlar şurası. Açılıp kapana. Orada da ne yaptı?
Ama işte bir tarihi eser. <laughs>
Granit bu. Silindirik. İçi boş.
Lay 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 lay. Hey! Neler oluyor hayatta? Bir de bu rüya gerçek olsa olsa sabah olup uyanınca yine herkes aynı. Onun sesi.
Söyleyemedim.
<laughs> Orayı unuttum. Ay ne kadar tatlı bir bisiklet. Rengarenk.
Ya.
Gösterdin mi? Çok tatlı işte. Boyanmış ya.
Hop bisiklet tamam.
Aa ne bu?
Aa, bisiklet işte. <laughs> Ne olacak sanki.
Nerede?
Gel gel, bir yer daha buldum. Gelsene gelsene. Arkada kaldın. Gel kaybolma.
Şimdi kahve severler.
Ay biz.
Evet biz.
Kahve severler var mı?
Evet.
Evet.
Aha şurası.
Neresi lan?
Çiğ börek yemeye geldik. <laughs> Çiğ değil yalnız.
Yes.
Çiğ.
Ç-I.
Evet. Yiyeceğiz sonra içeceğiz gideceğiz.
Yumuşak yes.
<laughs>
Evet bu kadar. Meşhur.
Şeymiş.
Meaşur.
Kıymalı bir de kıymalı neyli başka?
Meaşur.
Yarım ay şeklindeymiş.
Kıymalı sadece.
Yarım ay şeklinde.
Yarım ay şeklinde evet. 5 taneymiş.
5 adedi <laughs> 5 tanesi 17 TL.
Bir porsiyon. Fiyatı ne söylüyor lan? 2021 2021 tarihine göre çiğ böreği Eskişehir'de bir porsiyon yani 5 tane börek ile 17 liraya yiyebilirsiniz.
Tanıtıyoruz tamam mı? Tanıtım yapıyoruz.
3 lira da ayran. Hey. Evet hadi gidiyorum. Bay bay. Bu arada tuvaleti de var.
<laughs>
Çok acıktım, bekleyemedim. <laughs> Kibarlığa bak hele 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 hele. <laughs> Ya bu nasıl bir kibar?
Oh, oh.
Çıtır lezzet. Kahve zamanı. Türk kahvesi ve fal. Fal kapatacağız.
Fal fal fal. Ne bunlar şimdi? Anlat.
<laughs> Bunlar çufçuflar.
Çüf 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 çüf.
İşte sanattan anladığımız bu kadar.
Kanka belki de yasaktır.
Ama yazmıyor.
Ha yasak değilmiş. Ne bunlar şimdi? Maket.
Açık alanı, trafolar.
Trafolar.
Evet, çok güzel. Ben şöyle çok severim üstten bakmayı. Paris.
Kanka burada bir şey var.
Çok güzel araba değil mi?
Burada bir şey var.
Keşke benim olsa bu araba.
Ben süreceğim bir dakika. <laughs> Çüf çüf.
Hareket edip gidiyormuşuz buradan. <laughs> Hadi fotoğraf da çekeyim arada. Vay ya sen tam usta şoför ya. Sende de o kapasite varmış baba, dile bak. <laughs> O hareket ol.
Anlamadım.
Bu şaneyi kullanmayı bilenler yoruma yazsın.
Aa, bastım.
<laughs> Kullanmayı bilenler yoruma yazsın. Hareket ettirip kaçıyoruz. Şurada da yedek şey var. Şoför yedek. <laughs> Ama senin koltuğun gitmiş artık.
Oo.
Şimdi hazır mısınız?
Nasıl kullanıyor? <laughs> Ay yarış şeyine döndürdü.
Bir sorun var.
<laughs> Titredim.
<laughs> Oğlum bu ne lan?
Vallahi bana bir şeyler girip çıkıyor.
Hangi biriyle ilgileniyorlar? Çok iyi.
Şuna bassana, şu kırmızı butona. Şu en büyüğüne.
Ha?
Bas. İçine göçüyor.
Aa çok iyi.
Göçürtmüşsün zaten kanka, şey yapalım mı şimdi?
Ben şu an her yerini incelemek istiyorum. Soğutma suyu sıcaklığı, fren silindiri, ana depo kondüvit, yakıt göstergesi, yağ göstergesi, ön tonası çizgi.
Sevgililer bekliyor. Kanka insanlar bekliyor.
Oğlum biz de bekledik. Zamanında biz de bekledik.
Eskişehir'i tepeden gören bir yermiş. Buradan yuvarlanmak isteyenler şuradan kaptırabilirler.
Ha, şuraları da çek. Sağda. Biz yürümeyi tercih ettik ama ben hala yuvarlanabilirim her an.
İnşallah düşersin. <laughs>
Oh temiz hava. Böyle mi kıvırtıyorsun Allah aşkına?
Evet. <laughs> İşte şu Eskişehir. Her şeyi anlattık yeter.
<laughs> Şurası Aspendos sinema yeri.
Neyse lan.
Şurası.
Aa, hadi bize gösteri yap. Ne kadar kalabalık. Şimdi Porsuk Çayı'nın yanındayız.
Ya çok güzel burası. Dedikodu yapan gacılara da gideceğiz.
Evet.
Dedikodu çok kötü bir şeymiş. Onun...
Hiç de bile kötü bir şey değildir.
<laughs> Biz de diyorduk ki ne Eskişehir neden bu kadar boş? Meğersem burayı görmemişiz. Herkes buraya geliyormuş ki haklılar, çok güzel. İçinden geçmek.
Biz turist.
Aynen. Turist.
Ay bak.
Ne? Şeyler anlamıyor. Ben acılarımın başını evcimen telaşlarla okşadım bayıldım.
Dur.
Darmadağın.
Siz benim sakin olduğuma bakmayın.
Ne gelecek bana şimdi mesela?
Darmadağınım. Şeyim de şeyim.
Macun mesela her şeyin bir
Hepsi darmadağın. Küçük İskender.
Ben de 3 tane yapayım şurada.
Adını Feriha koydum mu yazıyordu?
Yalnızlık bizden yayılır dünyaya.
Ha, Ferhat'mış.
Her ağacın arkasından karşıma siz çıktınız. Öylesine çoktunuz ki bunu aldım yalnızlıktan. Vay be.
Aga be.
Ya beni çeksene mi?
Arkamızdan travma kız bu bizi ezer ha travma. Gel şuradan geç.
Şu heykeller çeksene. Çok güzel oturmuş kadın. Zumla. <laughs> Çok iyi.
Oha.
O da düşünüyor. Vah.
Cıbıldak ayak.
Travma ayrı yolda. Bu çok önemli.
Bak şimdi ne yapacağım.
Wow. Ne yaptın sen öyle? Çok ilginç. Yakından çekmen lazım.
Gitmiyor mu?
Gidiyor. Şimdi yenisi geliyor. O da gelsin. Onu İnsanlar diyor şimdi bunlar niye travmayı çekiyor, salak mı gerizekalı aptallar. Yeşil travmaya göre bir şey masum çekiyorlar. Travmayı görmedim, bu ne? Burada kesiyorum.
Şimdi dönüş yolundayız. Aybala az önce uyukluyordu. <laughs> Gözlere bakın gözlere.
<laughs> Uyuyorum kalkıyorum. Uyuyorum kalkıyorum. Uyuyorum kalkıyorum.
Aa, geliyor geliyor gel gel gel. Anam anam. Ne oluyor orada? Ödüm koptu. Ben kaçıyorum. Kanka vallahi ben kaçarım, korkarım. Bana ne? Gelmesin o. Kaç saatlik yolumuz var?
Daha yeni başladık. <laughs>
<laughs> Hadi çikolata yiyelim ya. Of.
Aa, brownie kekim var.
Tamam tamam. Hadi görüşürüz.